Muhammedciğim,
Evet abi.
şimdi bulunduğumuz yöre olarak yani Yücesoy tesislerindeyiz burada.
Evet.
Şimdi sana zahmet, ben kameramı ona göre çevireceğim. Yönleri sen tayin edeceksin.
Tabii.
Şimdi mesela Çatalan Barajı'nın gövdesi arkamda herhalde, değil mi?
Tam arkanızda.
Dur. Rüzgar da şahane.
Sola gelebilir.
Tam şu istikamet mi? Durayım mı?
Şaman. Aynen.
Burası değil mi?
Tabii. Gövdenin ileride.
Tamam, bunu ben gelirken de gördüm. Şurası
Gövdenin arka kısmı.
gölün göl kısmı.
Ana gövde, evet. Ana
Göl kısmı, evet, Çatalan Gölü'nün şey kısmı, arka kısmı. Şimdi Seyhan Barajı yönünü sen söyle. Ben dur dediğin zaman durayım.
güneyde.
Aşağı yukarı.
Evet.
Şu şeyin bak, yüksek binalar var.
Oralar.
Oralar herhalde üniversitenin olduğu nokta mı?
Orası neydi ya? Orası Menekşe tarafı işte.
Menekşe tarafı, onun tam karşısında Çukurova Üniversitesi var bildiğim kadarıyla.
Sol tarafı.
Dur, orayı zoomlayayım da bir.
Bina sol tarafı.
Bir dakika, görebileceğiz mi bakalım zoomlamadan. Evet, bu yüksek binalar var şurada. Bu yüksek binaların arka tarafı bence. Solu değil de arka tarafı.
Sol tarafı.
Sol arkası.
Sol tarafı aynen.
Evet, sol tarafı Çukurova Üniversitesi değil mi?
Aynen.
Tamam abicim, şimdi döndük geliyoruz.
Sağ tarafında da işte Adana'nın evet.
Adana Gölü'nün etrafındaki tesisler, şeyler, binalar falan var.
Evet.
Peki şimdi
Batı Köprüsü var oradan.
buradan Batı Köprüsü'ne doğru gidiyoruz.
Aynen.
Şimdi demin şeyi çektim. Adana Spor binasını çektim.
Adana Spor'u. Aynen orası Adana Spor. Arıtma var hemen sağında.
Sağında arıtma var. Evet.
Arıtma, evet arıtma var.
Giriyorsun abi şu an. Evet, arıtma var.
Şimdi şeye doğru, Salbaş'a doğru dönüyorum.
Şimdi Sadık Ali var işte hemen.
Ha, karşıdaki tepeler ne tepesi?
Orada ormanlık bölge, oralar normal arazi.
Yani tepe bu, dağ değil.
Evet evet.
Toroslar arkada çünkü.
Evet.
Ondan sonra böyle bu tarafa
Önümüzde şu an işte Sadık Ali, Dereköy, İncirli, Eğlence, Karahisar'a doğru, Toroslara doğru sonra gidiyoruz.
zaten ha, köyler var. Ha. Şimdi Karahisarlı'yı bana göster.
Karahisar'da bu tarafta.
Ha, o tarafa mı düşüyor?
Evet.
Şu parmağını göster bakayım, parmağım olmuyor. Ha.
Karşıdan
Tamam, şöyle. Karşısı oluyor.
Burada işte Toroslar görmüyoruz. Toroslar.
Elmamız mı bu? Yayla elması.
Aşağıda limon var.
Evet. Yok, her şey yetişiyormuş burada ya. Sordum narenciden elma, nar.
Tabii tabii. Ceviz, ceviz.
Hangisi? Ha, ceviz. Evet, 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 evet. Ama büyüyecek bu. Bayağı büyüyecek.
Tabii yeni diktik, bu sene diktik.
Hmm. Damlama mı veriyorsunuz?
Tabii damlama, yeni damlama yapıyoruz.
Çok güzel. Damlama suyu şu yönden avantajlı: hem toprağı çamurlaştırmıyor, balçık yapmıyor, hem de su tasarrufu.
Daha iyi alıyor.
Su tasarrufu oluyor.
Aynen, daha iyi alıyor sudan. Aşağıda bak salatalık var ağaçların dibinde, nanemiz var.
Nerede?
Bu ağaçların dibinde yeşillik olan salatalık.
Ha, tabii tabii.
Şurada, şurada, şurada.
Salatalık değil mi? Evet.
Bu da aşı. Armut aşılarından.
Öyle mi?
Tabii bu armut aşılarından. Bu ayvaydı. Elmaya çevirdim. Bu dal elma. Bu ikisi de armut.
Armuta çevirdin değil mi? Aşı yeri neresi?
İşte abi buradan aşı vurdum buraya.
Görünüyor. Ha, şuradan aşı yeri.
Tabii bu da elma aşısı.
Çok güzel.
Seneye falan belki verirse yani belli olur.
İnşallah. Bu da şey değil mi? Salatalık.
Aynen dibindeki salatalık. Nanemiz var. Yeşilliğimizi buradan kullanıyoruz biz. Organik.
Çok güzel. Gayet güzel.
2-3 bölmede ekiyoruz. Biri bitti mi birine basıyoruz.
Çok güzel.
İleride bakalım.
Evet.
Türkiye'de zaten iki şey var. Ülkenin olayı zaten diğer şeyler biraz bir gün oturuyorum ben zirai.
O Allah veriyor ya, Allah yarattı.
Evet. Şimdi öyle bir durum ki ben zirai diyor. Zirai yapılıyor. Ben şimdi zirai ilaçla ayrı oldum dedim. Mesela ondan sonra yapılıyor. Burada baksana şey olur. Hamsi fiyatları olur. Bunları ilaç yaparlar zaten şeyler kalıp bırakırlar. Şimdi şeyde oturuyoruz. Bizim sınırlar Yılmaz oğlu var. Benim İbrahim Bayır. Şimdi orada oturuyoruz.
Bu bayar var ya, bu bayar. Bu bayar mahvetti.
Geldi dedi ki şimdi dedi ki ya bana şu ilacı ver dedi. Dedi ki bu ilacı versem dedi o insanları öldürür sen dedi. Ya ben dedi mahvolmuşum sen bana ver dedi. Bu meyve İstanbul'a mı gidecek, Ankara'ya mı gidecek dedi. Bak adam ölenler umurunda değil. Millet diyor ya benim